Balıkesir Büyükşehir'in devraldıktan sonra ilk baktığımız konulardan bir tanesi suyun verimli kullanımıydı. Yani bakıyoruz, suda dünyanın her yerinde maalesef büyük bir sıkıntı var. Sıkıntı ne? Vahşi sulama. Aynı şey bizim Balıkesir'imizde de bu geçerli. Bunun dünyadaki uygulamalarını inceledik. Daha öncesinde de çalışmıştık. Ne yapabiliriz diye ve bir hedef belirledik. Bu hedef ışığında da ilerliyoruz. İlerleyeceğiz. Tarımdaki vahşi sulamayı Sayın Valim damlama sulama şekliyle ilerlemesi için yatırıma gireceğiz yakında. Damlama sulama olan borularını çiftçimize ücretsiz olarak hediye edeceğiz. Ama aslında bu hediye o çiftçinin bize hediyesi. Hunharca harcanmasının önüne geçen bir yöntem. Sürdürülebilir, tasarruflu, verimli bir belediyecilikle suyu verimli kullanan, suyu ekonomik kullanan, yerinde kullanan bir anlayışı İnşallah Balıkesir'imizde inşa edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum değerli katılımcılara ve organize edenlere ve sizlere, hepinize saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum.
Oldu Sayın Başkanım. Görüşürüz. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.